Telefon edin. Sabahtan daha rahat edin. Daha başka demek istemiyorum. Anlatabildim mi?
Nasıl?
Benden ön, bana önden önden ne arzu ederseniz telefon açın. Sabaha açma rahatlığından daha rahat açın. Bir gün otururuz konuşuruz.
Evet.
Ama yani direkt hemen o, o tür bir misyonum var.
İnşallah. Tamam. Tamam, tamam.
Yani ne arzu ederseniz, ne isterseniz büyüğüm de biliyor.
Eyvallah. Hayırlı uğurlu olsun önce.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah utandırmasın.
İnşallah. Ama inşallah dua edin de yani kı-, kıs-, kısa olsun da biraz.
Yo inşallah. Kenan, Kenan, yo Kenan Bey de şeydir, iyi anlaşacağım bir adamdır.
Yok zaten Kerem Bey de hep Fatih de hepsi bana bağlı. Yani şu an.
Eyvallah, tamam.
Onun için çok iyiyiz yani. Elhamdülillah her şey yolunda.
Eyvallah. Allah kolaylık versin.
Ama sizden ricam bana yani arkadan gelmeyeyim, önden önden alayım, alayım ki rahatlayayım ben.
Sonra İstanbul'a İstanbul'a bir yakında geleceğim.
Anlatabildim.
Şu Ankara ile ilgili olarak da bence acele etmeyin. Orada bir kızcağızı almışsınız. Onun e, yeriyle ilgili ve temsilcilik vesaire bir konuşalım, olur mu?
Bizim başka şeyler de konuşmamız lazım. Ben de biliyorum.
Tamam. Gel.
O, o zaman siz önümüzdeki hafta gelirseniz ben de zaten ben de zaten e, yarın herhalde görüşeceğim büyüğümle.
Geldiğimde, geldiğimde arayacağım sizi.
Ondan sonra kalkıp Ankara'ya gelip bazı noktalarla sizden istişare edip yol almam lazım ki e, şekil olsun şema.
Tamam. Tamam. Tamam Fatih.
Peki çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Allah'a emanet olun. İyi akşamlar diliyorum.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sayın Bakan. Allah razı olsun. Alo.
E, hayırlı akşamlar.
Sayın Bakanım bir dakika bir yere dayım çıkıyorum. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Alo.
Hamdolsun, sizler iyisiniz.
A- Allah razı olsun. Bugün beni şeye çağırdılar da konuta.
Hı, hı, nasıl geçti?
Gittim. Çok iyiydi. Bazı şeyler şunlar şunlarla temas et, bunlar bunlar böyle olsun falan. Yeni işim var ya, ondan alakalıydı. <laughs> Yeni işte görev. Bir de dedi ki bana artık orada oturman lazım. Aradım orada mı çıkacaksın? Abi dedim ya. Benim geçimlik karnım doyacak yer orası değil. Ben bir kuruş para almıyorum adamlardan <laughs> dedim ya. Falan anlaştık biraz ama.
Olay
Yarım günde anlaştık yani, kontak kaldı. Şimdi şunun için rahatsız ettim.
maşallah. Cenab-ı Hak inşallah.
O zaman sizden ricam, konu sizde. Siz Sayın Başbakanımızdan görüşüyorsunuz.
Tamam abi.
Yani çok geç kalmadan, iyice kara kışa girmeden orada şimdi mesela Uludere'yi bu sene biz görmedik biliyorsunuz.
Tamam, evet.
Televizyon olarak da hiç görmedik.
Doğru.
Allah'a şükürler olsun ne televizyon ne gazeteden gördük. Kendisi de ona dikkat etmiş. Ee, dedi ki ya Fatih bin kişi zor topladılar dedi. Medya dedi bu işin arkasına olmayınca dedi bin kişi zor topladılar dedi.
Aynen öyle işte. Aynen öyle. Bence çok doğru.
Yani yani nasıl, benim pozisyonum nasıl biliyor musunuz? Sizin Enerji Bakanlığı'ndaki pozisyonunuz gibi. Yani çok net.
Yani bizi yakinen anlayan bir kardeşimiz var.
Yani Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nasılsınız?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Allah razı olsun. Dün ben e, Üsküdar'daydım da eve davet etti. Gel dedi.
Hı.
E, bir takım şeyler konuştuk. Aramızda dedi köprü Yalçın olsun dedi. Bir sen konuşursan kendisiyle konuyu anladınız değil mi?
Hı. Biliyorum abi, biliyorum. Ben İstanbul'dayken aradım seni. Telefonun kapalıydı geçen hafta.
Hı.
Ee, bir, bir araya gelelim konuşalım diyecektim.
Sen ne zaman geleceksin İstanbul'a?
İşte ne zaman bilmiyorum artık da. Benim numaram sende yoktu herhalde.
Fark etmez. Ben de ha, ben de yoktu.
Sen fark etmedin.
Ha, yok.
Hı.
Ben e, onun üzerine tamam dedim. Çünkü geniş bir şey yapmamız lazım. Yarın da yani çünkü dağılmamam lazım. Ben bir isim istedim şimdi. Herkes bir taraftan bir, bir şey söylüyor. O zaman da e, birbirlerinden farklı şeyler de söylüyorlar. E, farklı şeyler söyleyince ben de boşlukta kalıyorum.
Hı.
Ne yapacağımı şaşıyorum. O zaman kendi kafama göre hareket etmem gerekiyor.
Hı.
E, o da bazen yanlış olabilir. Şu ana kadar bir yanlışlık olmadı ama.
Abi işte irtibat halinde olalım. Yani yüz yüze de görüşürüz.
Sen bana, sen senden yüz yüze de konuşalım. Şekli şemali daha da netleştiririz de. Senden ricam önden bana gelirsen, yani bir gün önceden, yarım gün önceden, çünkü olanı değiştirmek daha zor oluyor.
Hı.
Baştan baştan.